Rüzgar, Poyraz, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Bugün ne oynayacağız?
Körebe. Körebe.
Evet, daha önce hiç oynamadığımız bir oyun oynayacağız şimdi sizinle.
Evet, evet, evet. Baba.
Bu oyunumuzun adı Körebe.
Baba.
Efendim.
Top. Zıplama mı? Şey, tam olur.
Ne oynayak mı dedi?
Tamam.
Top zıplama oynayak mı?
Tam
O oyunu bilmiyorum. O oyunu da yarın oynayalım.
Bak bak. Tam böyle. Yukarı gidiyor.
Nasıl bir oyunu? Anlayamadım ben.
Bak çok yukarı gitmiyor. Sadece
Topun üstünde zıplayacağız sanırım.
Rüzgar, diğer ışığı da açar mısın oğlum?
bir de takla atacağız. Söyleyeyim.
Hayır, aç, kapattın.
Söyleyeyim.
Hepsini açtım.
Arkadaşlar dün saklambaç oynamıştık.
Bugün körebe.
Evet göre.
Birinizin gözünü bağlayacağım.
Evet.
Bu odadan çıkmak yok. Ee, gözü kapalı olan diğerini bulmaya çalışacak.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapın.
Tak.
Taş kağıt makas. Bir daha yapalım. Üçte.
Hayır.
Üçte biz.
<laughs> Poyraz kazandı. Kimi bağlıyoruz? Seni bağlıyoruz. Tamam, hadi gel bağlayalım.
Hadi bak.
Hayır, şimdi başlayacağız birazdan. Bu odadan çıkmak yok Rüzgar, haberin olsun. Bu odadan çıkmayacak.
Olmadı.
Niye olmadı?
Olmadı.
Rüzgar, görüyor musun? Bu kaç?
İki.
Peki bu kaç?
Dört.
Dördü nasıl <laughs> bildin? Salladın mı yoksa görüyor musun gerçekten?
Yok. Salladım.
Hmm, o zaman bu kaç?
Beş.
Tamam, görmüyorsun değil mi?
Sen kaç göstermiştin?
Üç göstermiştim. Sen görmüyorsun değil mi?
Ya.
Evet.
Tam
Peki.
Biliyorum
görmüyorum.
Tamam. Poyraz sessizce saklan. Hadi bul bakayım Poyraz'ı. Başladık. Hayır hayır, dur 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 sen. Dur. Poyraz önce saklan hemen. Saklan saklan. Saklan derken saklanma yani. Bir yerlerde gizlen yani öyle.
Oldu mu?
Almadı.
Ama yaptım.
Ya almadı.
Dur tekrar yapalım ya. Poyraz senden, Poyraz abine yakalanmayacaksın, tamam mı?
Oldu mu? Bak.
Attan göre, attan göre, attan gelmiyor.
Tamam hadi git saklan. Sessiz ol. Ayak seslerini duyurma. Başla hadi bakayım.
Söyledim.
Dur tamam. Peki sıra şimdi şeyde.
Ben de.
<laughs>
Heh.
Neden açtın Poyraz? Poyraz açmayacaktın ama.
Ben böyle.
Dur başlamadık daha.
Nine gibi yaptım.
Açmayacaktın ama. Poyraz bu kaç görüyor musun?
Ee, iki.
İki mi?
E.
Lan sen nasıl gördün mü yoksa?
E.
Açma ama.
Bak.
Bu kaç?
Beş.
Oğlum sen az önce salladın ya.
Attan gördüm.
Tamam hadi Nur.
Tamam.
Hadi bul bakayım abini, başladık.
Basmadık, almadık, almadık.
Sessiz ol. Rüzgar sessiz ol.
Ya.
Seni bulur yoksa.
Sömürmüyor.
<laughs> Burayı kapattım. Hadi bakalım.
Sessiz olursan.
Sen ya yine de var.
Hadi.
Ya bu bana yok ki.
Poyraz'a başka bir şey bağladık. O olmadı. Evet. Poyraz yanıma gel bakayım bir. Bana doğru gel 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 gel. Tamam.
Sana gibi aldım.
Tamam.
Sana gibi.
Hadi. Hep orada saklanmak olmaz ama seni bulamaz yoksa.
Ha, ben bulurum onu.
Hadi git bul ama gözünden çıkarma, tamam mı? Hadi git bul. Her yere bakabilirsin.
Ha. Sen neredesin?
Açma onu, açma. Gözündekini açma. Git bul.
Orada mı?
Açma, sakın açma.
Korkuyorum ha.
Korkmaya gerek yok. Ben buradayım.
Yok.
<laughs> Açmak yok. Hayır hayır, açmak yok.
At.
Açmak yok.
Aha. Buldum sen. Aa öyle. Nerede?
Hadi bakalım.
Bana nerede?
Açma açma, sen neredesin?
Ben oradayım. Sen neredesin?
Hayır açma açma. <laughs>
He, ben oradayım. Wow. Nerede?
Ama git öbür taraflara da git bak. Aa, açmak yok. Açmak yok.
Neredeydi?
Git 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 git, direkt git.
Ya ben çok korkuyorum. Bu ark. Oh.
Ya ama.
Evet. Ben seni ebelemiştim. Ben seni ebelemiştim. Oh canım, ben seni ebelemiştim.
Ben öbelemedim. Ya bak.
Senin.
<laughs> Çok oyun bozanlık yapıyorsun sen Poyraz ya. Bana bak.
Tamam oldu.
Sen çok oyun bozanlık yaptın ya. Bir, bir, bir bana bak.
Ya. Buraya, buraya uzakta mı?
Gel yanıma, sana bir şey soracağım, gel.
Baba göster bir kaç diye.
Kaç?
Kaç.
Beş.
Bu, bu, dört.
Beş. Beş.
Beş. Ama ben ne yapayım?
Poyraz, bana bak bak. Arkadaşlar hadi bay bay yapalım. Siz bu oyunu oynayamadınız pek.
Bye bye. Bye bye.
Hadi Poyraz.
Dur bunu çıkayım. Ama böyle.
Abisi yardım et.
Ben yardım. Yallah.
Aa. <laughs> Lan bu
Baba.
çıkarttım.
Baba.
Al sana.
Ben arkadaşlar kanalıma bizi izleyen like atın. O like'ını unutmayın. Bay bay. Bay bay.
Kanalımıza abone olun değil mi Poyraz?
Bay bay. Evet.
Hadi bakalım.